Merhaba arkadaşlar. Payday The Heist'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün No Mercy oynuyoruz. Hastanedeyiz yani. Kardeş dur. Bir şeylere bakalım. Kamera burada var mı? Burada yok kamera kardeş. Bütün kameralar burada galiba. Burada var mı kamera? Burada var mı? Var. Kaç tane? 2 tane. Tamam, bunlar bende. Kardeş reception burada. Hadi kardeş. Tamam, no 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 no. Başlamıyor muyuz kardeşim ya? Kardeşim tamam işte 1 2 3 4 5 6 7 8 9 işte tamam. Başlıyoruz. Kardeş ayıp yaptın, ayıp. Aa. Yes. Abi, hadi ya, başlatın artık. Hadi be ya, başlatın.
Tamam ya, hadi. Hadi be ya kardeşim, tamam. Everyone is ready. All team ready. Go go go. Hostage'leri şey yap, tamam. Beyler bunu yapmanız için pistol. Nasıl ya? Beyler. Şu an abi ne yaptınız ya? Burada şey yok. Alarm nerede abi? İn lan aşağı. Ya hadi ya. Kardeşim böyle yaptığımıza değmedi valla. Nereden şey yaptılar bunlar ya? Abi hiçbir şey gözükmüyor. İnsan ol insan. Artist. Vurdum mu ben? Vurmuşum ben adamı. Oo fena. Burasını da kazmışlar. Sen ne yapıyorsun abi? İniyor iniyor iniyor. Lan. Yanımdan geçti böyle. İn aşağı. İn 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 in. Şurada crowbar vardı galiba. Aynen. Onun için geldim zaten arkadaşlar buraya. Kaldırıyor mu kardeş? Kurtarıyorum seni. Koruyorum seni yani. Kurtarıyorum değil.
Geber online. Sen nasıl bir iniş? Where is iniş? Geber lan. Nereden vuruyorsun? Nereden? Nerede öldü ya bu adam? Kurtarıyorum kanka. Abi nasıl ya? Anlamadım ki ben. Bu şeyde de böyleydi ya. Bir önceki bölümde arkadaşlar bildiğiniz üzere. Hangi bölümde o ya? Undercover bölümünde de böyleydi bu adam. Aynı adamlarla girdim arkadaşlar direkt yani. Çıktım. Direkt lobide mapı değiştirdik, girdik. Sen hayırdır kardeş? Senin bilgisayarlarını çökertirim lan. Oynama oyun. Oo, artist. Artist ne arar lan hastanede? Yandan da vuruyor şerefsiz. Ya nereden vuruyorsun kardeşim sen ya? Orada biri var mı ki? Varmış. <laughs> İyi lan iyi, yat yere yat yere. Ya nereden vuruyorsun anlamadım ki ya. Abi bir oradan vuruyorsun, bir buradan vuruyorsun. Bir şey anladıysam Arap olayım ya. Arap olayım. Öyle bir seçeneğimiz yoktu. Başka. Seni de çökertirim lan. Oo. Dı dı dı. Ver bunları bana, ver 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 ver. İşime yarar bunlar benim. Ha buralarda arkadaşlar kan örneği alacağız. Bu şeyi oynamıştım, mapı. Map'i, haritayı, her şeyi oynamıştım. Ha bir de şöyle bir şey var, saçmalık var. Hastanedeyiz ve şey bulamıyoruz. Direkt buna yapıştırdılar. Olsun. Fark etmez benim için. Öldü değil mi adamlar buradakiler?
Senin televizyonunu kırarım ha. Kırdım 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 ki. Ne yazıyor? Mersi. Allah belanı vermesin. Ne oldu lan? Bir an <laughs> televizyon çarptı. Ay, ekran çarptı sandım ha. Böyle şey yok. Ekran çarptı. Bunu kimse benden daha iyi bilemez. Ekranın çarpması nedir bilir misiniz? Abi arkadan mı vuruyorsunuz? Nereden geldiniz ki siz ya? Arkadan mı geliyor? Anlamadım ki bunlar. Ama pek. Kardeş amma burada. Sen niye saklandın buraya ya? Abi nereden vuruyorsun ya? Arkada abi, arkayı korusanıza. Madem saklanıyorsunuz orada. Mermi bitti ya. Vurma vurma lütfen lütfen. Aha görmedi. Gördü de görmemezden geldi. Bana sataşmayın, bu beni öldürür. Bu benim çıramı yakar. Uhu. Buralarda ne var kanka? Ben giremiyorum buralara. Aha seni gördüm. Öldün değil mi lan? Bak ölmemezlik yapma. Ayıp. Ölmemezlik yaparsan ayıp. Oo astronot, sıçtık sıçtık sıçtık. Kanka neredesin sen ya? Kafan allak bullak. Kaç dakikası var? Abi öldüm öldüm. Nereden vurdu? Astronot gelmiş ya. Vallahi nereden geldiğini anlamadım abi. Tak tak tak. Tak tak tak. Patlattı lan. Elektrik şoku sen. Sen ve abi ölmüyor da şerefsiz elektrikçi. Ne elektrik yüklüymüşsün lan?
Burayı delecekler. İnşallah ilkinde buluruz yani, boşuna zaman kaybetmeyelim. Biz geçen de buradan bulmuştuk sanırsam. Burada çıkmamıştı. Ama her seferinde değişiyor arkadaşlar. Abi adamdaki silaha bak. Tak. Pompalının alası var. Bizimki fakir pompalısı. Oldu galiba. Kaç dakikası var? 9 saniyesi. 7 6 5 4 3 2 1 0. Okay, let's go. Bu değil sanırsam. Ah, fail. Şimdi bunda da bekleyeceğiz ya. 200 saniye bunda da var. Ne yapıyorsun kardeş? Elektrik fişlerini çıkartayım dur. İnternet kabel. Ha. Kardeş senin televizyonu da vuracağım ya. Çok sevdim ben senin televizyonu. Astronot mu geldi lan yine? Bunlar zombili arkadaşlar. Bak senin kafana sıkacağım şimdi. Wow. Dur bacaklardan kan çıksın. Wow. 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 Yer su mu olmuş lan? Fayans yapmışlar yeri. Oha oha oha. Tamam tamam. <laughs> Need people. Come come come. Ama burada geri zekalı. Ama burada. Need ammo. Bensiz ammo olmaz. Beyler burada ammo var ya. Ammosuz kalmayalım. Vurma vurma. Allah'ını seversen vurma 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 vurma. Kurban olurum yoldaşım benim. Kurban oldum. Kaç dakikası kalmış? 2 dakikası var. Buradan gerisi kolay zaten. Bir arkadaşlar burası zor. Sonra asansöre biniyoruz buradaki.
Şu anlık çok kötü değiliz yani. Şu an iyi gibiyiz hatta. Senin şeylerini sonra burada arkadaşlar enjekte edeceğiz. Şöyle şöyle göstereyim. Şu makinelerden. Şu an büyük ihtimalle bir dakikaya yaklaşık kalmıştır. Aynen. Oo, bu şeymiş, bu şeymiş. Buna yakalanma, buna yakalanma, buna yakalanma işte. Geberdi mi? Bir dakika kalmış. Sanırsam. Aynen. Ya abi sen var ya sen şimdi senin gözünü de kapatmışlar ya. Bunlar ne ya? Bunlar izolasyon. Neye koymuşlar buraya? Dur lan. Mikrofonu çarptı ağzım. <laughs> Ağzım değil hatta burnumu mu çarptı, nerem çarptı bilmiyorum şu an. Ne koymuşlar buraya? Eldiven. Tamam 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 tamam. Bakmıyorum. Açıldı sanırsam <laughs> ben. Burası da boş, boş galiba. Aynen. Fail ya. Gerçekten fail arkadaşlar şu an. Ya da bulduk. Şu an bulduk mu ki? Bulduk mu ki? Aynen sağ başladı, bulamamışık. Ulan senin var ya sen. Hep aynısın var ya sen hep. Yüzün de değişmiyor var ya hiç. Ulan. Beyler videoyu burada durdurayım. Nasıl olsa bir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz sadece. 2 dakika sonra geliyorum hemen. Evet arkadaşlar açıldı. Buymuş zaten, bu olması gerekiyordu. Kan örneğini aldık buradan. F'e basarak şimdi götürüyoruz. Şurada olması lazım. Şimdi burada bekleyelim hemen.
Gördüğünüz üzere burada progress var. Sen nereden geldin ya? Ben şurada bekleyeyim. İnşallah gelir. İki tane bulmamız gerekiyordu sanırsam. Ha, olmamış. Yine kan örneği alacağız. Hemen kan örneği alalım. Burası temizleniyor mu? Şimdi burada var mı? Burası da temizleniyor ya. Kanka nereye koyacağız? Nereden vuruyorsunuz siz bana ya? Nerede yapacağız ki başka? Ha, orada oldu. Koş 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 oraya. Tamam, yapıyor şu an progress. Olmadı yine. Ne kadar bekleyeceğiz daha ya? Hemen kan örneği almaya koş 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 koş. Koş. Burası da invalid ya. Vur vur ağzına, vur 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 vur. Kardeş burası cleaning. Hadi kardeş bir clean. Clean ve. Clean de koyalım içine. Temizlen ve. Sen götür oraya kardeş. Çabuk çabuk çabuk. Hadi be, sen de bir temizlenemedin ya. Heh. Evet. Progress. Good. Invalid ya. Evet. Olmuş sanırsam arkadaşlar. Şey geldi şu an.
Şeyi çağırdık. Şu an iniyor sanırsam. Aynen şu an iniyor. 30. kattan iniyor bir de. 30. kat amacı ne ben de anlamadım. 30. kat. O kadar yukarı çıktık mı ya biz? Çıkmışık demek ki de çatı katından iniyorlar. O dur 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 vurma dur. Allah'ını seven vurmasın vurmasın. 26. Beyler başka buldunuz değil mi siz yani? Boşuna elevator'ı alıyoruz da. Şuraya koyalım yeniden bari. Koydunuz mu buraya? Progress. Sen nereden geldin? Kankam benim. Buraya da koyalım. Vurmayın, vurmayın. Vurma bana. Vurma. Hadi be kardeşim bir. Oo. Burası olmuş mu? Aha olmuş. Evet. Başka kan alıyoruz. Alalım da yapalım şimdi. Yapmamışlardır bir de. Oo. Açtım kanka, açtım elektrikleri. Hadi be cleaning. Hadi be cleaning. Geber lan. Dur burası dolmuş. Buraya da koydu arkadaş galiba. Şuradan ammo alalım. Bu ammoyu bitiremediler ya. Hep ben kullanıyorum. Vallahi sınırsız ammo oldu galiba. Ben koymuştum değil mi bunu buraya? Cleaning mi? Evet. Bende var bir tane. Siz bulamadınız mı ya? Aha buradaki olmuş. Kardeş sen de mi aldın? Al şunu.
Alsana kardeş şunu, alsana. İnmedi mi hala ya bu asansör? Al işte yine elektrikler gitti. Neredeyiz ya biz? Nereden vuruyorsun ki? Üstüme atladı lan. Şerefsiz. Nerede ki abi bu ya? Abi hiçbir şey gözükmüyor ki şu an. Bir sister gidiyoruz ama. Şuradan ammo al. Bu sefer biter inşallah. Abi yine bitmedi. Sınırsız hack. Nereden vuruyorsun abi? Arkadan mı vuruyorsun? Nereden? Geldi mi? Geldi sanırsam, geldi. Koş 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 koş. Bırak şeyleri. Come come come. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Hah. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar düşeceğiz sanırsam. Şu an kaçtayız? 8 9 yukarı çıkıyoruz ha biz. He, yukarı işte çıkabiliyorduk değil mi? Bu iki çeşit yol var arkadaşlar onda. Hem düşebiliyorsunuz hem yukarı çıkıp helikopterden kaçıyorsunuz sanırsam. Öyle bir şeydi. Şimdiye kadar düşmedik. Düşüyor muyuz şu an? Yo, düşmüyoruz. 30'a çıkacağız. 4 kaldı. Düşmeyiz herhalde. Buradan son düşersek. Şu an geldik. 32 mi? 30'dan indi lan biz. Yeter. Oo. Buradan ineceğiz şimdi arkadaşlar. Buradan gidiyormuşuk. Ben bunu bilmiyordum çünkü. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. No Mercy'nin bu bölümünü de bitirdik. Diğer bölümlerde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.